Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Selin Eda Bingül. Bugün sizlerle beraber Selin Eda Bingül'ün normal bir günüyle karşınızdayım. Bugün e, yani şu anda e, anneannemdeyim. E, sabah şu anda saat dokuz. E, babamı işe bıraktık. Oradan buraya geldik. E, şimdi annemler kahvaltı yapacak. Elmira da bugün bizimle birlikte geldi. E, Bugün kuaföre gideceğiz. Saçlarımı kestireceğim. Hep birlikte. Ee, sonra kulağımı deldirmeyi düşünüyorum. Üçüncü deliklerimi düşünüyorum. Ee, bu şekilde hep birlikte böyle bir günümüz olacak. Şimdi onlar kahvaltısını yapsın. Benim kahvaltım on ikide. Ben de on ikide kahvaltımı yapacağım. Sonrasında görüşelim. Onlar kahvaltılarını yapsınlar. Onlara şimdilik afiyet olsun diliyorum. Diyorum. Diliyorum nereden yani? Diyorum. Ee, sonra da <laughs> kendim yiyeceğim inşallah. Saat on ikiyi bekliyorum. Görüşürüz on ikide. Evet, biz uyuduk, uyandık. Saat bir olmuş arkadaşlar. Annemler gitmiş. Annemler bugün hastaneye gidecekti. Annemler, anneannem. Şimdi biz kahvaltıya geçiyoruz. Yani kahvaltı hazırlamaya geçiyoruz. Tabii ki kahvaltımız hazır değil. Ben hazırlayacağım. Köpük de burada bu arada. Şimdi gidelim mi?
Bence de.
Of, burası da bir sıcak, anlatamam. Şimdi burada bir çayımız var. Şöyle telefonu böyle bir koyacağız. Şimdi ee, yumurta çıkaralım. Tamam. Benim kahvaltıda yumurtam ve yarım avokadom var gençler. O yüzden şöyle öncelikle bir yumurtalarımızı haşlamak için şöyle ayarlayayım. <laughs> Evet. Şu tencereyi bir şöyle alayım ben.
<laughs> Çok tipsiz çıkmam şaka mı?
<laughs> Yok, güzelsin.
Hayır, kamerada şu an çok kötü çıkıyorum.
Yok, gayet iyi. Şöyle buna biraz su dolduralım.
Tabii sabah yedi buçuğunda kalkınca
Hmm.
otomatikman bir, bir de kalkarsın.
İlk defa ben bu cezvede şey hazırlayacağım yumurta, biliyor musun?
Hı?
Ben bu cezvede ilk defa yumurta hazırlayacağım.
Nasıl?
Normalde, ay yanlış yeri açtık. Normalde evdeki yumurta pişirme makinesinde yaptığım için onun mantığını biliyorum ya.
E, o yok mu şu an?
Yok işte o evde, anneannemde yok. Anneannem böyle şeyde.
Ha, sizin evde.
Hmm. O bizim evde.
Ha, ben anneannenin evinde sandım.
İşte o yüzden köpük dışarıda kaldı kız.
İçeri girmesin diye şey yapmıştım ama
Zaten o bekliyor. Neyse içeriden biraz hava gelsin en iyisi.
bir zahmet.
Biz de e, içeride yapacağız zaten kahvaltıyı.
Aynen aynen.
İçeride.
İçeride mis gibi klima açık.
Aynen. Şey.
Orada yapalım.
Neydi onun adı? Aa, adı aklıma gelmedi. Şey, masa var içeride büyük.
Masa.
Onu açarız.
Onu açayım.
Öyle yaparız.
Açayım istiyorsan.
Hadi sen aç onu. Koş.
Şöyle yapalım, ne yapalım biliyor musun? Görev, görev dağılımı yapalım. Nasıl fikir?
Hı, tamam.
Sen onları da ben masayı kurayım.
Tamam.
<laughs> Ne, bir masayı biraz bir şey yapayım.
Hadi bunları da götür. Masayı tamam aç o zaman. Sen avokado yiyecek misin?
Hiç sevmiyorum.
Sevmiyor musun? O zaman kendime hazırlıyorum sadece.
Aha. Avokadoyla aram yok da.
Ok. O zaman sen hemen içeriye.
Ok. Ok yapayım bir de ya.
Ok. Şimdi öncelikle bunun bir çekirdeğini çıkaralım. Hmm. Ben bunu hangi tabağa koysam acaba? Acaba hangi tabağa koyabiliriz? Yine buna koyalım o zaman. Şöyle. Evet, hayatımda hiç avokado ayıklamadım. Ya ayıklamak da değil işte, şey yapmadım desem. Neyse ben bunu bir şekilde halledip geliyorum. Daha fazla uzatmayalım. Kahvaltımız hazır olunca görüşelim. Anneannemler geldiler arkadaşlar. Annemle. Şimdi biz de kahvaltımızı yapacağız. Markete geldik. Dondurma alacağız.
Belki.
Uhu, gel. Aldık dondurmalarımızı.
Gözükmüyor muyum şu an?
Evet. Şu an hayır, dondurmalara evet dedim.
Gözüküyorum ya.
<laughs> Yani dondurmalar gözüküyor anlamında dedim. Şimdi dondurmalarımızı yiyeceğiz. Evet. E, yani sabahtan diyetime iyi başlıyorum. Sonra bunlar beni dondurmaya şey yapıyor.
Ben zorlamadım.
Zorlamıyorlar da onu.
O biz.
Geldik.
Kahve.
Hayır.
Şekerli içebilirsin bak.
Kahve istemiyorum.
İyi, o zaman ben üçümüze bir sade kahve yapayım. Biz sade içiyor. Hı.
Çiğ.
İçiyor. Aa, yalnız su doldurmamız gerekecek.
Hı?
Doldurur musun?
Neyi?
Şunlara su.
Tabii bacım.
<laughs>
Bir tanesini doldurayım.
Üçüne. Görüşürüz.
Çeşme mi yoksa normal oradan mı?
Oradan. Oradan.
Oradan doldurayım.
Aynen. İki tanesini doldur getir. Ondan sonra diğerine doldurursun.
Öbür dolduruyor.
Fark etmez.
Ha.
Evet. Getir. Doldurduklarını. Geliyorum.
Aa.
Niye ağzına kadar?
Ne bileyim ben öyle kaçtı.
Eyvah eyvah. Hop. Neyse koyabildim en azından.
Ben biraz az koydum ha.
Bunu birazcık daha doldur ama.
Tamam doldurayım. E bu elimde kaldı da o yüzden. Telefon hala açık mı?
Bir yudum. Evet açık. <laughs> Hoppa. Kız yine çok doldurmuşum. Bu kadar demedim. Bu kadar.
Olsun.
Allah'ım ya.
<laughs> Arkadaşlar ayarım yok da. <laughs>
Ayarsız ya. Ayarsız bir arkadaş.
Arkadaş mı?
Kardeş.
Ha.
Hı?
Aferin.
Hayır, benim de biraz ayarsız bir insanım ama.
Biraz mı?
<laughs> Bayağı.
Biraz mı?
Bayağı kabul edebilirim. Bazen ayarsızlığım tutuyor.
Bazen mi?
Öf. <laughs>
<laughs> Biraz mı?
Biraz işte. Hı hı.
Şaşırdık. Şaşırdık mı arkadaşlar? Hayır.
Gel şöyle de. Evet arkadaşlar, evet sizin.
Senden uzunum.
Evet. Gerçekten bayağı uzunmuşsun. <laughs> Ben bu kadar görmüyordum arkadaşlar. Öyle. Gerçekten benim e, YouTube, yani gerçekten gerçek hayatımda farklı bir tavrım var, evet. Ben artık bunu kabul etmeye başladım. Yani biraz oradakinden farklıyım. Değil mi?
Biraz mı?
Bayağı farklıymışım. Yani ama ne anlamda şimdi? Mesela bak şu anlamda olabilir. Gerçek hayatımda birazcık daha sinirli bir insan olabiliyorum bazen.
Ama böyle kamera karşısına geçtiğin zaman böyle
<laughs> Ya kamera karşısında çünkü
sevimli oluyorsun böyle. O zaman böyle şey yapamayız.
<laughs> hayır ama şöyle yapmacıklık olarak değil ama, değil mi dediği?
Yok be.
Ha.
Arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Mesela böyle bir şey sinirleniyor.
Ha ama kamera
Kamera açılmadan önce. Ondan sonra kamera bir açılıyor.
ya ama şimdi dönüyorum.
Hemen eski moduna dönüyorsun. Eski moduna.
Çünkü insanların ne suçu var orada şimdi, tamam mı? Onlara sinirlenmedim sonuçta.
Değil mi?
Onlara güler yüzle davranmalıyım yani. Şimdi kamerayı açıp somurtsam kim izlemek ister ki yani?
Mantıklı.
O yüzden normal hayatımın, yani normal güler yüzlülüğüme geri dönüyorum. Tabii öyle anlar oluyor. Bazen kam- video önce sinirli oluyorum. Videoyu açınca normal davranıyorum yani.
Sonra videoyu videoyu açtıktan sonra normal hayata dönen ablamın
Yani. Ama gerçekten biraz evet sinirli bir insan olabiliyorum bazen. <laughs> Ben bunu kabul ediyorum.
bazen mi?
Yani bazı şeylere tahammülüm olmuyor.
Ama şimdi şeyde bir tane şey yapacak şimdi.
Bazı şeylere tahammülüm olmuyor bazen. Bunu kabul ediyorum.
Bazen mi?
Ya o kadar da sinirli bir insan değilim canım. Arada oluyor ama şimdi bak bunu kabul ediyorum ama her zaman da değil.
Ben bunu arada mı demeyeceğim?
Genel olarak ne?
Arada mı demeyeceğim? Arada mı demeyeceğim? Merak etme.
Ama genel olarak kötü davranmıyorum yani, değil mi?
Yok be, o kadar o kadar şey yok.
<laughs> Yani. Siz de beni bu zamana kadar tanımışsınızdır yani. Az çok. Biz bu konuya nasıl geldik anlamadım.
Onu sen açtın.
Doğru ben.
Sen açtın.
Evet, kendim de bu konuya nasıl geldiğimi bilmiyorum.
Bende de oluyor. Kendi açtığı konuyu bilmiyor. Ondan sonra diyor ki konu neden buraya geldi? Yaşayan var mı? Ben.
Neden buraya geldi demedim. Nasıl buraya geldi dedim.
Tamam. Aynı anlama geliyor. Aynı anlama geliyor bir kere.
Ne diyorsun abi? <laughs>
Tövbe tövbe.
Niye su yok?
Deniz çok tatlı bu ya.
Ya. Arkadaşım bile tatlı olduğumu söylüyor.
Arkadaşların doğru biliyorlar o zaman.
Hı.
Doğru söylüyorlar.
Kombin çok kötü benim ya.
Hı.
Kombine bak.
Yo, gayet iyi.
Başka uzun bir şeyim yok. Var da.
Gayet iyi canım.
Var da onu bulamadım.
Gayet iyisin yahu. Allah Allah.
İyisin. Bir daha söyle.
Gayet iyi, şık, güzel, tatlı.
Şeye döndüm. Teşekkürler. Baba.
Bugün sen çok iltifat aldın ha, farkında mısın?
Oğlum, ba babamdan bile iltifat alıyorum ben.
Evet, sen bugün çok iltifat aldın.
Her gün alıyorum bu arada.
Ama neyse, ben de alıyorum iltifat canım. <laughs>
Her gün babamla konuştuğum zaman alıyorum bir kere.
Ben de iltifat almak güzel bir şey. İnsanı mutlu ediyor.
Evet. <laughs> Mutlu ediyor.
<laughs> Evet, neyse çok konuştuk. Artık saçlarımı kestirmeye gidelim, bir de kulağımı deldirmeye gidelim.
İlişki ama çok iyi değil mi?
Sonrasında da görüşelim.
Kulağın delik değil mi ya zaten?
Ne?
Kulağın delik değil mi?
Kulağım delik ama üçüncü delik.
Tabii. Üçüncü delik kapandı mı senin?
Onu da deldireceğim. Yo, ben hiç üçüncü delik deldirmedim. O yüzden bu ilk defa olacak. Ama birinci deliği üç defa falan deldirdim.
Peki.
O yüzden artık e, birinci deliklerimi hiç çıkarmıyorum. İkinci deliğimi de iki kere mi üç kere mi yine onu da öyle bir deldirdim. Onları çıkarmıyorum artık. Onlar öyle kalacaklar.
Hı.
Üçüncüleri de çıkarmayacağım.
Peki üçüncünün kurbanı neden ben oluyorum?
Nasıl sen oluyorsun?
Yani neden?
Çünkü sen artık benim kardeşim sayılırsın.
Sayılır mı?
Baya baya kardeşimsin yani.
Ayıptır ama.
O yüzden her şeyime ortak olmalısın.
Bu zorunluluk mu?
Yazık.
Yazık mı?
Üzgünüm.
Şimdi
Ortak olacaksın. Hazır mısın?
değilim.
İşte, işte görüyorsunuz.
Bir şey de izlersin ama.
Ben bir şey demiyorum. Hadi kahveleri götürelim ya.
Hadi.
Öf ya.
Eh.
Aa, beğendiniz yani.
Telefonu çaldım.
Ay çok güzel.
Telefon otobüsü burada benim değil.
Çok güzel oldu. Tam istediğim gibi.
Ne yapıyorsun şu an?
Evet, videodayım.
Bir de desene ya.
Of, çok iyi oldu. Tam istediğim gibi. Bir de saçlarım düz ya.
Annem bir de düz kıvırcık olsa çok kötü.
Bakayım aynadan. Çok iyi.
Aa! Ne, nereye gidiyorsun Nisa teyze?
Oradan çıkacağız. Ben aynaya bakıyorum. Güzel oldu valla. Of, çok iyi. Evet. Şimdi saçlarımı tekrar göstereyim. Ay çok güzel oldu ya. Çok memnun kaldım yani. Kaldık.
Ya bir git ya. Arkadaşlar o sırada kıyafetleri değiştirmiş olmamız.
Evet, kıyafetlerimizi değiştirdik, üstlerimizi. Şimdi köpüğü almaya geldik anneanneme. Kuaföre onu götürmemiştik. Orada onu zapt etmesi zor olur diye. Şimdi alalım köpüğü.
Korktum senin yüzünden.
Köpük. Evet arkadaşlar.
Selam.
Şimdi köpüğü gezdiriyoruz. Artık bu akşam gezmesi olacak.
Bir de e, senin şeyini de gezdireceğiz.
Yok, burada gezerse artık sitede gezdirmeyiz.
Hayır hayır.
Ben açlıktan ölüyorum şu anda.
Hayır ya öyle değil.
Sabah kahvaltısıyla duruyorum çünkü. Ha.
Öyle değil hani. Tasmayı direkt çıkartıp koşsun anlamında.
Ha.
Koştursun.
Tamam ama öyle çok gezdirmem yani. Çünkü yemek yemem lazım. Gerçekten açım.
Yok be. O, oturursun şey yaparsın. Köpük şey yapar o. Nasıl fikir? İyi bir fikir.
Aşağıda oturmam.
İyi bir fikir bence.
Aşağıda oturmam diyor.
Niye?
Açım diyorum Elmira, Allah Allah.
Sınırı zorluyorum ya, anlarız.
Şu anda açım, cidden açım, sinirleniyorum.
Ben de öyle. Ben de öyleyim.
Sınırları zorladığının farkındasın değil mi?
Evet. Dedim ya az önce zaten.
Fark, işte farkında olup nasıl hala üstüme geliyorsun onu anlamıyorum ben de.
Eve gidince bir yemek yiyelim.
Bence de yiyelim. Bayağı bir açım. <laughs>
Hele ben?
Of.
Ama ben bu kadar açlığa dayanan bir insan değilim.
Sen gel bir de bana sor. Boğa burcuyum ben. Sinirleniyorum aç olunca.
Sakin ol.
Sakin olacağım, evet.
Sakin. Sakin oluyorsun.
Olayım.